Arkadaşlar merhaba. Klavyede sesli yazma nasıl açılır? Bu videoda sizlere göstermeye çalışacağım. Windows tuşuyla H tuşuna basıyorsunuz. Hemen basalım. Windows ve H tuşu. Yanlış bir yere bastım galiba. Tekrar, yok, doğru yere bastım. Bakın şöyle bir alan çıkıyor. Ee, mesela şöyle Google'a gelelim tarayıcıda. Sesli yazmayı çalıştırabilmeniz için bir metin kutusu açmanız gerekiyor ya da böyle bir alanı seçmeniz gerekiyor. Hemen şöyle bir konuşma yapalım. Elif'i çok seviyorum. Bakın direkt yapmış olduğunuz arama karşınıza çıkıyor. Dilerseniz de buradan kapatabilirsiniz. Umarım bu konuda sizlere yardımcı olabilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.